Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Garip Dünyalar serisi 2'ye başladık. Gerçekten garip he. Dalga geçmeyin oğlum. Düşmesin değil mi? Düşmez düşmez. Adam bu. Tamam. Evet, şu anda başlıyoruz. Oyunun sesi çok fazla, birazcık kısmak istiyorum. Çünkü neden olmasın. Kısacağım. Mouse gitti. Durun 2 dakika. He. Oyun sesi birazcık kısabiliriz. Çok rahatsız etti. He. Ok, iyi bu. Evet, şimdi neye gidiyoruz? Çıkarma. Çıkarmaya girelim bakalım. Çıkarma. Durun arkadaşlar, ben bir dünya bulacağım. Evet arkadaşlar, bir adet dünya bulup geldim. Dur, mikrofonu alayım. A. A. Ha, tam şeyden arıyor, okey. Tam şimdi kırdık. Evet, buradan geldik, giriyoruz. Burada bir adet, burası şimdi. Gelecek Doors için geleceğe açılan bir kapı. Tamam, bunu unutmayalım. Burası bir lobi. Lobisi burası. Şu an başlıyoruz Doors'a. Doors başladı. İlk kapımız. Ha, dolap var bir adet. Bir adet boş bir cam var. İki adet, evet, sahne var. Evet. Ve he, burada böyle Seek'ten kaçıyoruz. Yani kaçmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Biz öyle diyelim. Değil mi? 2 dakika koşuyoruz. Bitirdik. Bitirdik galiba. Evet, karanlık bir yerden geçiyoruz gene. Ucu bucağı belli olmayan. Üst kata çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Ve düşüyoruz. Çok güzel. Doors da bu şekildeydi. Ama burada bir gizem var. Buradaki gizemi kimse çözemiyor. Burası ne? Evet, buradaki gizemi sizlerle çözeceğiz bugün.
Evet, ilk önce böyle bir yerde bir kapıyla giriliyor. Bakıyoruz. Çıkıyorum. İki adet çimen. Burası böyle. Kaçabilmek için sığınak. Burası ne? Neresi? Anlamadım. Evet, gördüğünüz üzere burası da böyle bir yer. Başka bir dünyaya. Redstone'u bulan kişiler adlı bir dünyaya giriş yapıyoruz. Redstone'u bulan kişiler adlı bir dünya. Konuşamadım. Heh, geldik kendimize. Evet, şimdi geçen yayın uçak yapmıştık. Bu da bozuk uçak denemelerini görüyoruz. Bu da bir asansör görüyoruz. Bakayım hangisi gerçek. Bu şurası gerçek dünya. Tamam, buraya gidelim. Üstü kapalı, her ikisi de açık. Şimdi bu asansör nasıl çalışıyor? Şurada da bir asansör vardı. Bak şurada normalde bir asansördü. Bura bozuldu, burayı yaptık. Alkış alalım. Biraz bozuk. Bayağı bozuk. Buna gidelim. Biraz değil, bayağı bozuk bence. Bu da mı bozuk? Bu da mı çalışmıyor? Belki bu çalışır. Çalış. Çalış. Çalışmıyor. Bozuk. Bozukmuş. Neden bozulmuş bakalım. Bu buraya biz buna basınca bu tetikleniyor. Ben bunun üstüne blok koysam yok. Bir şey olmuş. Bozuk arkadaş. Çimeni yemiş. Çimeni yememiş. Yememesi lazım. Bir daha deneyeceğiz şimdi. Çimeni yediği için çalışmamış olabilir. Sıkıntı değil. Bakayım hangisinden bir şey yap deneyeceğim. Tamam ok. Aşağıya iniyoruz. Tamam, belki bu sefer çalışır.
Yok, direkt sinyali almıyor. Neyse biz başka yapılara gidelim. Şurada da biz az 4 farklı asansör var. Herhalde en iyi çalışanı bu şu anda. Bu üst katta galiba. He, bu üst katta olabilir. Ya da asansör kalmış olabilir. He, üst kat. Bu bence çalışıyor ya. Aa, ne güzel aşağı attı. Çalışmadı, çalışmadı, yok. Normalde aşağı iner de bize bu sefer bence bir gıcıklığı tuttu. İniyor mu? Oo, vallahi iner bu. İniyor. Ben de üstünde ineyim mi? Şu birazcık bozuk da nereye gideceği çok belli olmuyor. Aşağı indi. Ne olacak? Hadi gel, gel, gel. Gel. Arkadaşlar gelsin, kaydı açayım. Gelmiştir arkadaşlar asansörümüz. Gidelim. Ben olunca beni aşağı atıyor. Neyse başka dünya. Arkadaşlar SCP'yi bilenler bilir. Kanalımda çok eskiden yayınladım. Yani evrimleşmemiş hali kanalımın. Ses olmadan bir şey olmadan yayınladığım bir video var benim. SCP oynadım diye. Roblox'ta. Onu izlerseniz SCP'nin ne olduğunu anlayabilirsiniz. İzlemezseniz de canınız sağ olsun. Papağanlarımız var. 3 tane papağan aldık, koştuk eve. Konumuz akvaryum değil. Karşı bina SCP'ler. Bu binadaki SCP'ler konumuz. Papağanlarımızı alalım. Evet. O ses çıktıktan sonra yandık. O ses nereden geliyor? Ne oluyor?
Burada bir şey mi var? Burada benim ben tahmin ettiğim bir tane, işte burada bir zombi var. İlginç, ilginç bir yer. O hırlama sesinin nereden geldiğini bilmiyorum. Burada Ellay var. Ellay. Ellaylarımız bak, bir tanesi burada. Diğeri de burada. Yani hatta 3 tane Ellay. Şimdi kaçmaması için özel kapılarla tutmamız lazım ki kaçarlarsa yakalayabilelim. Ara oda, ara oda, ara odalar. Creeper. Easy. Bak böyle bir creeper. Yani çok basit, relax. Ne? Snowman. Kardan adam. Evet. Kardan adam burada arkadaşlar. Burada bir mağara var, görüyoruz. O mağarayı açsam mı? Açayım. Bir adet mağara görüyoruz. Orada canavarlar olduğu için bunlar doğal oraya gitmeye çalışırlar. Onların hepsi mağaraya girdi. Anlamadım. Bunların hepsi mağaraya girdi diyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bence videomuz bu kadar yeter. Eğer sizi de daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Kanala destek olun. Hadi bay bay.